Eş zamanlı aksiyon. Pırlanta full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyor. Oh, eş zamanlı aksiyon. Pırlanta full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyor. Oh, gözün aydın Mustafa Hyper. Selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır. Finali güzel olur gülün kaydır. Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır. Benim için bugün bu damanı boş ver. Düşsün yale hadi kankanı kaydır. Eğleniyoruz arkadaşlar. Bu gacılar harbiden de taşlar. Bir gecede üç aylık maaşlar. Bugün Antalya'dan günlük aşklar. Karamelin haydi farklı başlar. Sevişelim ben bugün savaşmam. Yapıyoruz bu ara farklı maçlar. Ama kriminal olaya tek bulaşmam. Eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyor. Oh, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyor. Oh, cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim. Vitamini aldım ateşlendim. Yine yükseldim agama seslendim. Vallahi bugün de Google alın gel nasılsa her şeyi beslendim. Gençlik bitti bak izleme beslen. Arınma gecesi temizlendim. Wow bebeğim yapıştır içek. Gel hadi odaya geçek. altı yüz atla yetişti bu çiçek. Babalan on yine kafalar fişek. Oh, önümü görmüyorum. Yine mi gülmüyor bize bu felek? Yeah, bir tek de dönüyorum. Böylesi çevirme görmedi köpek. Eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyor. Oh, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyor. Oh, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyor. Oh, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyor. Oh, gözün aydın Mustafa Hyper. Selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır. Finali güzel olur gülün kaydır. Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır. Benim için bugün bu damanı boş ver. Düşsün yale hadi kankanı caydır. Eğleniyoruz arkadaşlar. Bu gacılar harbiden de taşlar. Gecede üç aylık maaşlar. Bugün Antalya'dan günlük aşklar. Benim haydi farklı başlar. Sevişelim ben bugün savaşmam. Yapıyoruz bu ara farklı maçlar. Ama kriminal olaya tek bulaşmam. Wow, bebeğim yapıştır içek. Gel hadi odaya geçek. altı yüz atla yetişti bu çiçek. Babalan on yine kafalar fişek. Oh, önümü görmüyorum. Yine mi gülmüyor bize bu felek? Yeah, bir tek de dönüyorum. Böylesi çevirme görmedi köpek. Eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyor. Oh, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyor. Oh.